Selamun aleyküm.
Selam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı ol.
Ne yapıyoruz burada?
Burada mısır çekiyor, mısır.
Bunda.
Ha, mısır çekeceğiz.
Hala bunlar yaşatılıyor.
Bunlar çok yıllardan önceden beri yapılıyordu bunlar. Şimdi dededen ebeden kalmadan aynı biz de bu işi devam ediyoruz şu anda.
Evet. Devamlı bunda mı çekiyorsunuz?
Çekiyoruz. Evet.
Peki bu çekilen mısır ne oluyor?
Bunun çorbalığı da oluyor, ince çekersen unu da oluyor bunun.
Evet.
Mısır çorbalığı oluyor, daha ince çekersen unu yaparsın. Bunda yarma, bulgur, hedik çekersin.
Bu şekilde yapıyorsunuz.
Evet, bu şekilde çekiyoruz bunları böyle.
Kolay çekiliyor mu peki?
Hem kolay ya, bak aç.
Bir de biz denesek mi acaba?
Kendi.
Var mı?
He?
Bir de biz deneyelim.
Dene buyur.
Deneyelim bakalım. Selemen'de yediğimiz etler yaramamış.
Yaradı, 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 yaradı.
Gücümüz kalmamış. Nasıl? Efendim?
Yaradı, yaradı.
Bir hafta daha et yersen yarar.
Gel dayı.
Bir hafta o zaman burada kalmam lazım o etleri yemem için.
Sen
İçtik mi arkadaşlar? İçtik herhalde.
Karaman'la su içtiniz mi siz yayladan?
Ha, gücümüz.
Su içtiyseniz kuvvetli olursunuz.
Şu kameramanım var ya, hep etleri o yedi.
He.
Bize bir şey bırakmadı.
Karaman'dan da su içtiyseniz kuvvetli olması lazım. Biz buradayız yani. Biz içiyoruz her zaman ondan.
Peki nasıl yapabiliyor mu?
Yapıyan, yapıyan, yapıyan. Az daha, az daha yani devirli. Ha, ha, ha. Aynı araba gibi devirli olacak ha.
Freni var mı dayı?
<laughs> Freni ellerin olacak. Elin olacak. Oldu, oldu, oldu. Sağ ol, teşekkür ederim sana.
Dayı yordu bizi.